İyi misiniz? Yaralandınız mı? İnin ben hallederim. Görünmez kaza işte. Aa, lütfen bırakın ben yapayım. Yaraya mikrop kapmaması için bir şey sürmek gerekiyor.
Peki sen bunu yapabilir misin?
Merak etmeyin, ben ilgilenirim. Şimdi siz gidin lütfen. Hadi gidin.
Ama dikkatli ol.
Aa, tamam, dikkat ederim.
Bu kadarı fazla ama. Çiçekleri o mu koyacak? Aman tanrım, buna inanamıyorum.
Aa, bunu nereye koyayım?
Oraya koy işte.
Tamam.
Dinle. Buraya gel.
Buyurun.
O kızı görüyor musun?
Evet.
Ya çiçekleri? Sakın bana o şeyden hoşlandığını söyleme.
Hayır, çok özel bir şey değil bence. Çok sıradan yani.
Kesinlikle. Ama senin sıradan dediğin o şeyi bu kız seçti canım. Çok zevksiz, çok kötü. Bu zevksiz şeyleri ancak böyle fakir insanlar seçebilir. Biliyor musun? Gördüğümden beri bu kızdan şüpheleniyorum. Bu kızın ailemizin servetinde gözü olabilir. Bazen ailenin büyük oğluyla görülüyor. Bazen de küçük oğluyla ilgileniyor. Nedeni çok belli. Hangisi olursa olsun bu kız iyi bir hayat istiyor. Elimde olsa o çıktığı merdivenden iter ayağını kırardım. Hey! Benim yerime sen yapabilir misin? Yani demek istediğim, git onu düşür.
Neden ben?
Dinle. Bu işi benim için yaparsan ben sana 2 kat maaş öderim canım.
Çift maaş mı?
Evet. Bunu bir düşün.
Memnuniyetle bunu yapabilirim. Abla? Olamaz. Aman tanrım. Anlaşılan bu ev Lutra'ların evi. Aman tanrım. Ne yapacağım? Ben Karan Lutra'nın evinde düğün organizasyonu yapıyorum, öyle mi?
Ne oldu? Sana bir görev verdim. Neden dikiliyorsun? Hadi git.
İlk iş günümde geç kalacağım.
Peki hangi hastane?
Hastane değil canım. Orası Karan'ın <laughs> babaannesinin fizyoterapisti oldum.
Anne söyle onlara, kiramı ödemeden asla gidemezler. Beni anne olarak kabul etmediler, ziyanı yok. Onlara babalarının öğrettiği değerlere göre bana para ödemeden buradan gidemezler.
Hadi.
Para mı, ablam mı? Para. Yani 2 kat maaş alacağım. Para mı, ablam mı? Aman tanrım. Para, para. Evet, para. Kira için para. Eğer ablam onu ittiğimi anlayacak olursa hem de kasıtlı olarak beni öldürür. Ne yapmam gerektiğini hiç bilmiyorum. Ama kiranın da ödenmesi lazım, öyle değil mi? 2 kat maaş. Ah, ihtiyacım olan şey bu. Hayır, hayır. Hayır Srishti. Para bir tarafa, ablam bir tarafa. Ablamı 3 kuruş için merdivenden düşürecek değilim. Olamaz. Bunu düşünebilirim. Ama para... Aman tanrım, keşke ablamı zarar görmeden düşürmenin bir yolu olsaydı. Bunu nasıl yaparım?
Hadi.
Vay canına. Rişap Luthra da burada. Beni kurtarmıştı. Bugün de onu kurtaracak.
Acele et.
Teşekkür ederim. Şimdi daha iyiyim. Beni yere indirebilirsin.
Evet, affedersin.
Ah, ah.
Üzgünüm sağ ol, üzgünüm sağ ol. Bu çok zekice.
Çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız ben yere düşecektim. Ben ne olduğunu anlamadım. Dengeli duruyordum. Nasıl düştüm ben?
Ben de sana bakıyordum. Aslında senin astığın o güzel çiçeklere bakıyordum. Sonra düştün.
Ah, ah Tanrım.
Çok affedersin. Acil bir arama yapmam gerek.
Rişap. Preeta, önemli bir konuda bana yardım etmelisin. Benimle gel.
Tamam peki.
Bu kadar yeter bence sevimli Şirişte. Hadi in artık. Sıra Pragya, Bülbül ve Preeta'da canım. Tamam mı? Hadi in artık. İn bakalım.
Hayır anne. Ben senin kucağında uyuyacağım.
O benim de annem. Ben de kucağında oturacağım.
İn.
İnmeyeceğim.
İneceksin.
İnmeyeceğim.
İn, o benim de annem.
O benim annem, senin değil.
Oh.
Benim.
<laughs> Tamam tamam.
Benim.
Ben ikinizin de annesiyim, tamam mı? Şimdi beni bırakın da gideyim artık kızlar. Bırakın, bırakın beni.
Sarla, ne yapıyorsun kızım?
Onların küçüklüklerini düşündüm anne. Şirişti. Şirişti asla benim kucağımdan inmezdi. Ben ona kızardım ama yine de hep kucağımda otururdu. Ya da sürekli peşimde dolanırdı. Benden başkasından yemek yemezdi. Her akşam benimle yatmak isterdi, yoksa uyuyamazdı. Uyuyana kadar ona ninni söylerdim. Onu görünce Preeta da hemen yanıma gelir, ona kucağımda yemek yedirmemi yoksa ağlayacağını söylerdi bana. Onlara Bülbül ve Pragya'nın onlar gibi ısrar etmediklerini söylerdim.
Beni dinlemezlerdi. Ama şimdi benden nefret ediyorlar anne. Aramızda uçurumlar var. Yanımda olmak ve yüzümü görmek bile istemiyorlar. Söyle anne, kızlarım beni bir daha sevebilecek mi?
Tabii ki sevecekler kızım. Unutma, sen onların annesisin. Onları sen doğurdun. Hiç kimse çocukları annesinden ayıramaz. Bak, onlara biraz zaman vermelisin. Her şey düzelecek.
Buraya daha yeni geldiler. Kimseyi tanımıyorlar. Onlara yardım etseydim işler çok daha kolay olurdu anne ama ben onlara yardım etmedim. Onları çok üzdüm anne. Onlara olduğundan daha sert davrandım.
Peki neden yalnız olduklarını düşünüyorsun canım? Gördün mü? Onlar birbirlerine destek oluyorlar. Birbirlerini çok seviyorlar. Onların sorunları ne olursa olsun onunla savaşmasını biliyorlar. Hep direniyorlar. Sonuçta onlar senin kızın. Senin gibi savaşçılar. Başarısız olamazlar. İnan bana.
Neler oluyor burada? Olanları ben bile anlayamıyorum. Bunu çözemedim. Ben istediğim her şeye sahibim ama şu olanlara bir bak. Nasıl olur da başarısız olabilirim? Bu hoşuma gitmedi. Hiç hoşuma gitmedi. Peki bu evde değişen şey ne? Evimize gelen o kıza hiç tahammül edemiyorum. Bir de utanmadan kız evimizin kapısına çiçek astı. O çiçekleri sevmediğimi herkes iyi bilir. Merdivenden düşsün, vücudundaki kemikler kırılsın diye bir plan yaptım ama Rişab'ın kollarına düştü. Sanki biri onu koruyor. Aman tanrım! Olanlara asla inanamıyorum. Bu evde bilmediğim şeyler oluyor. Planlarım ters tepiyor. Ne demek bu?
Çok basit efendim. Beni tanımıyorsunuz.
Benim odamda ne işin var senin? Çabuk defol buradan aptal kız seni.
Evet, buradan gideceğim.
Durma, git o zaman.
Ama paramı istiyorum.
Hangi parayı istiyorsun?
Bana çift maaş verecektiniz. Aşağıda öyle söylemiştiniz ama değil mi?
Ben sana o aptal kızı düşürmeni söylemiştim, öyle değil mi?
Ben de dediğinizi yaptım.
Rişab'ın kollarına.
Efendim, servetiniz işe yaramıyorsa elimden bir şey gelmez.
Şu utanmaza bir bak. Bu cüreti nereden alıyorsun?
Ama efendim ben sadece gerçeği söyledim.
Seni gidi aptal. Sen ne yaptığının farkında mısın? Sonuçlarını biliyor musun?
Ne demek istiyorsunuz?
Bir kız genç bir adamın kollarına düştüğünde ve o genç adam bundan büyülenirse, o genç kız o kadar da güzel değilse ve eğer bu sürekli olacak olursa
Tamam anladım, anladım. Sizi anladım.
senin anlamana gerek yok, ha? Çık buradan. Bu kız tam bir aptal.
Efendim, bana paramı verin de gideyim artık.
Sen sağır mısın? Beni duymadın mı?
Ben sizi duydum efendim. Benim aklımda ne var biliyor musunuz?
Benim akıl okuma gibi bir yeteneğim yok ki.
Benim şu an tek düşündüğüm şey paramı bana vermenizdir. Paramı hemen vermeniz lazım. Yoksa ben Rişab'a ya da annesine, karşıma çıkan ilk kişiye emin olun o çiçekleri sizin seçmediğinizi, genç ve güzel bir kızın yaralanmasına neden olacağınızı ve onu merdivenlerden itmek istediğinizi söylerim, inanın.
Oo. Demek sen bana şantaj yapıyorsun ha?
Ben sadece doğruyu söylüyorum. Yani ben ne zaman dürüst olunur çok iyi biliyorum efendim. Hayatım boyunca dürüst olmayı tercih ettim efendim. Beni sadece para durdurur. İnanın efendim, ben para için her şeyi yaparım. Kağıt banknotlar en sevdiğim şey.
Demek benden para istiyorsun ha?
Evet.
Ama bir hafta çalışman gerek. Daha bir gün oldu canım.
Ama ben...
Eğer para istiyorsan susacaksın. Bir hafta daha çalış. Sonra da istediğin parayı benden al. Ben sana verdiğim sözü tutarım. Şimdi çık. Preeta'dan nefret ediyorum. Ondan nefret ediyorum.
<laughs> Preeta, bu mücevherleri beğendin mi? Söylesene. Bir de şuna bak. Harika değil mi?
Evet, çok güzel.
Ve bu da çok pahalı bir kolyedir canım. İçlerinden bunu seçtim. Ne diyorsun?
Çok güzel efendim. Aslında ben hayatımda hiç böyle güzel mücevher görmemiştim efendim.
Dahası da var. Sen yeter ki bekle canım. Bende daha çok var. <laughs> Elimdeki koleksiyonu hayal bile edemezsin. En nadide parçalar bunlar. Umarım bu mücevher saatleri de beğenirsin, ha? Şuna bir bak canım. Bunlar gerçek inci.
Çok güzeller.
Aa, bunlar da gerçek zümrüt. Onları Avrupa'ya gittiğimde almıştım. Bak.
Gerçekten hepsi birbirinden güzel efendim. Ama bunlar özel bir durum için mi? Özel biri için mi? Bunlar kimin için?
Bunlar benim gelinim için canım. Biricik oğlum Rişab'ın karısı için. Hı? Oğlum sen onunla evlenmek zorundasın. Önce bir tanışın ve birbirinizi iyice tanıyın. Annemin rızasını sonra alırsın, olur mu?
Aman tanrım, şimdi bunları bana neden anlatıyor ki? Kendimi çok garip hissediyorum. Teyzeciğim, neden bunları anlatıyorsun? Yani demek istediğim, bunları neden gösteriyorsun?
Başka kime gösterecektim ki? Duygularımı paylaştığım tek kişi sensin.
Aa, bir dakika teyze, bekle. Benim kafam çok karıştı. Lütfen benimle açık konuş. Hiç anlamadım.
Bence yanılmıyorum. Rişab senden hoşlanıyor.
Bana gerçeği söyle. Sen de Rişab'ı seviyorsun değil mi?
Karina bize ikinci yatak odasını verdi. Çiçekler ve vazolar orada. Lütfen gidip hallet. Hadi biraz acele et. Çabuk olmalıyız. Satish, biraz daha hızlı. Çok geç kalıyoruz. Aa, olamaz. Bu duvarın hali ne böyle? Şuraya hemen 2 kat boya sürün.
O e-postayı hemen bana gönderin. Aa, olamaz.
Satish ne yaptın? Dikkat etsene biraz. Elemanım adına özür dilerim. Çok üzgünüm bayım.
Sen
Evet ben.
burada ne yapıyorsun?
Efendim, bunu bilerek yapmadık ki. Boya kutusu yanlışlıkla düştü. Kusura bakmayın ne olur.
Üstüm başım mahvoldu. Aa!
Ah, olamaz. Aa, aman tanrım. Kalkın lütfen. Duş alsanız çok iyi olacak.
Aa, benim yüzümü yıkamam gerekiyor.
Size yardım edeyim. Gelin hadi, dikkat edin.
Aa!
Yüzünüzü yıkayın. Bir şeye ihtiyacınız olursa buradayım.
Hadi musluğu aç.
Tamam ben buradayım, merak etmeyin. Ha, havlu.
Havluyu ver.
Umarım gözleriniz yanmaz. Peki şimdi?
Ama bizim kısa boylu bir modele ihtiyacımız var. Sen uzun boylusun.
Gördün mü? İşte bak, senden uzunum. Hey dinle, benden daha kısa ve yalancı olduğun kanıtlandı işte. Sen burada ne yapıyorsun?
Ne oldu? Burası benim evim.
Biliyor musun? Bence ben ağır bir cezayı hak ediyorum. Tanrım!
Bu ne demek?
Söylediğim tüm sözleri geri alıyorum.
Evet, işte bunu çok sevdim. Çünkü sen benim tüm sınırlarımı aşmıştın. Bir tokatı hak ettin.
Hey dur! Senin beyninin yerinde ne var ha? Biraz önce sana dedim ki ben şu ana kadar sana sarf ettiğim tüm sözleri geri alıyorum. Biliyor musun? İyi ki bunlar senin başına geldi. İşte bu ilahi adalet.
Adalet mi? Ne adaleti? Sana ne yanlış yaptım ki ben?
Seçmeleri hatırlıyor musun? Oradaki en iyi model bendim ama boyum uzun diye sen beni hemen reddettin. Sen insan seçmeyi bilmiyorsun. Ben de senin yüzünden bu işi yapmak zorunda kaldım. Sana yardım ettiğim için kendime o kadar çok kızıyorum ki bunu sana anlatamam.
Yardım mı? Telefonum, kıyafetlerim, ayakkabılarım ve yüzüm. Hepsinden sen sorumlusun, anladın mı beni?
Gerçekten mi? Sana bir iyilik daha yapayım ha? Umarım bunu seversin. Senin kafanı boya dolu bir kovaya sokacağım ve asla çıkarmayacağım, tamam mı?
Sen konuştukça başım ağrıyor. Ben senden hiç hoşlanmıyorum.
Ben de senden hiç hoşlanmıyorum. Çekil. Aptal adam. Sanki dünyadaki tek erkek o. Aptal.
Ne? Hoşlanmıyormuş. <laughs> Bu kız tam bir aptal.
Hayır hayır teyze. Bence burada yanlış anlama var. Düşündüğünüz gibi değil.
Hayır hayır Preeta, öyle bir şey yok canım. Eğer iki genç insan aynı şeyi düşünüyorsa bu onlar için en doğru seçimdir.
Ah, Hayır teyze, ben buraya babaannenin tedavisi için geliyorum. Başka bir amacım yok. Bence biz bu konuyu kapatalım.
Canım benim, ben de hemen olsun istemiyorum. Zamanı var. Eğer sen benim yanımda olmazsan Rişab'a ne olacak peki?
Ne? Ben mi yardımcı olacağım?
Beni sadece sen anlayabilirsin Preeta. Rişab sana gerçekten güveniyor. Sana büyük bir saygısı var. Rişab bana karakolda olanları anlattı. Rişab konusunda endişelenme. Dürüstlüğünü ve büyük cesaretini bize sürekli övdü canım. Rişab konusunda sadece sen yardım edebilirsin. Böylece onunla evlenir ve çok mutlu bir hayat sürersin. O da mutlu olmayı hak ediyor, değil mi? Dinle canım, senin yardımına ihtiyacım var. Rişab'ı buna sadece sen ikna edebilirsin. Onu ikna etmelisin. İyi biliyorsun ki evlilik hayatın önemli bir parçası. Oğlum sürekli işle ilgileniyor. Böyle bir hayat olamaz. Şu zamana kadar Rişab'a o kadar çok kızın fotoğrafını gösterdim ki kimseyi beğenmedi. Hepsini elinin tersiyle itti, istemedi. Ama eğer Rişab bu sefer evlenmeyi kabul ederse hiçbir şey beni bu kadar mutlu edemez.
Tamam. Benim Rişap'la konuşup onu evliliğe ikna etmemi istiyorsunuz. Doğru anlamışım, öyle değil mi? Ve siz de onu istediğiniz kızla evlendireceksiniz. Kısaca durum bu, öyle mi?
Kesinlikle böyle. Senin yapman gereken bu. Bir arkadaş olarak onu evliliğe hazırlamanı istiyorum. Bana en büyük hediye bu. İnan bana çok mutlu olurum. <laughs> Tamam mı? Ah, bir dakika bekle. Umarım sen beni yanlış anlamamışsındır. Yoksa çok üzülürüm. Aslında benim istediğim şey...
Hayır, hayır, ben sizi yanlış anlamadım. Siz içinizi rahat tutun. Biraz kafam karışmıştı ama şimdi her şey düzeldi.
Peki canım.
Teyze, sevgili Rişap benim ve kız kardeşim için çok şey yaptı. Eğer evlilik hayatına mutluluk getirecekse onunla mutlaka konuşurum. Siz merak etmeyin, olur mu?
Sadece onunla konuşmakla olmaz. Onu evlenmeye de ikna et. Lütfen onu ikna etmelisin. Bunu benim için yapar mısın?
Eğer siz mutlu olacaksanız tabii ki konuşurum.
Sana çok teşekkür ederim Preeta. Tanrı seni korusun. Ha? Aa, Preeta, yarın akşam Kritika'nın nişan töreni bu evde. Kızın ailesi bize akşam yemeğe gelecek. Bence böyle uğurlu bir günde tanışırlarsa harika olur, değil mi Preeta?
Ama teyze, yarın çok erken değil mi?
Bana söz verdin, sakın bunu unutma. Neden böyle bir şey düşündün ki?
Siz merak etmeyin, Rişap'la konuşacağım.
Teşekkür ederim Preeta, teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.